Öğütünde bak diyor, Allah sana bir diyor kulak verdi, içinde incecik bir kemik var diyor, o kemikle duyuyorsun diyor. Yağdan mürekkep bir göz verdi, o gözle görüyorsun diyor. Ağzının içine bir et parçası verdi, buna konuşuyorsun da hissiyatını döküyorsun diyor. Güneş senin için, ay senin için, toprak terkibinden senin için sayısız sebze meyveler çıkıyor diyor. Sanki diyor Allah Celle Celaluhu sırf senin için bunları yarattı diyor. Dünya senin için hazırladı diyor. Peki sen o zaman diyor bir şükrane olarak, teşekkür olarak ne yapıyorsun Rabbine diyor. Velhâsıl Cenab-ı Hak hayatımızın her safhasında bir kardeşliğimizi yaşam. Bu bayramlar bir kardeşlik gündür. Yani önce ben değil, önce sen kardeşim. İşte Eshab-ı Kiram o şekildeydi. Misaller vereceğim. Velhasıl elimizde her türlü imkan cömertçe harcayabilmek. Yetim, yoksul, kimsesiz, böyle gönüllere melhem olacağız. Bugün Suriyeli epey bir kardeşlerimiz var vatan toprağımızda. Allah razı olsun, memleketimiz onların gönüllerini açtı. Fakat şimdi bize bir ağır bir vazife düşüyor. Mekkeliler, Medineliler karşı ne yaptı? Medineliler, Mekkeliler nasıl gönlünü açtı? İşte tarlam dedi, işte bahçem dedi, işte evim dedi, gel paylaşalım kardeşim dedi. Buraya göç gelenler, düşünün biz orada olabilir, onlar da burada bulunabilirdi. Her şeyi bırakıp geldiler buraya. Demek ki biz burada bir kardeşlik imtihanından geçiyoruz bugün. Daima şunu, biz orada olabilir, onlar burada bulunabilir, bizler göçmen şekilde gelebilirdik. Onun için bu bayram hakikaten bir mahzun gönüllere girelim inşallah. Ve mahzun gönülleri sevindirelim inşallah. Musa Aleyhisselam soruyor, Ya Rabbi diyor, seni ben nerede arayayım diyor. Seni ben nerede bulurum diyor. Cenab-ı Musa diyor, sen beni kalbi kırıklarının, gönlü kırıklarının, mahzunların gönlünde bulursun beni buyuruyor. Bu bayramda bugün ayrı bir bayramımızda bizim bir çeşni olmalı. O mazlumların yanında, onların yanı başında olmamız zaruri bizim.